Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ve sonunda söz verdiğim gibi temizlik videomuzu yapıyoruz. Temizlik videolarının neden sık gelmediğini merak ediyorsanız, çünkü temizlik yapmadım. Yalan söyleyemeyeceğim, öyle bir sıkıntımız vardı yani, evde değildim bir kere zaten on gün falan Türkiye'deydim. Ondan sonra geri geldim. Bugün çalışıyorum. Şimdi Allah'tan tatile girdik de iki üç günlüğüne işte Paskalya tatilimiz var. Onun için o arada temizliğimi yapayım dedim. Size de çekeyim dedim. Perşembe günü de Fabian geri geliyor. Evimiz tertemiz olsun istedim. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Öncelikle birkaç gün öncesinden başlayacağız. Hemen videoya geçelim. Şu anda çamaşır yıkayacağız. Çamaşırları makineye atarken, ayırırken falan filan size göstereceğim. Ama aslında spora gittikten sonra işte tuvaletleri temizleme vesaire o tarz şeylere başlayacağız. Ondan önce burayı yaparken böyle birazcık pasaklıyım. Kusura bakmayın. Ama spora gideceğim için banyo yapmak falan istemedim. Spordan sonra daha düzgün bir tiple umarım karşınızda olacağım. O zamana kadar şimdi ben çamaşırları atayım. Siz onları izleyin.
Ya buluşup kahve içmeye davet etti. Sonra çeke çeke taksinin parasını bile vermeden buraya getirdi. Koş kız. Çok tabii ki ama zaten bayağı bir yaşım var.
Arkadan da Şahika'nın gülüşü, korku filmi gibi.
Şarkı. Dükkana da gelmeyin.
Volkan ben Volkan.
Bir sonraki albüm için de çok kötüdür, girmeyeyim şimdi hiç o toplara. Ancak çok merak
Spora geldim tabii ki. Öldürücüydü yani. Çok yoruldum. Şöyle bir kendimi göstereyim size. O kadar. Böyle giyinmiştim bugün. Öldüm. Selamlar canlarım. Üstümde çift kat kazakla duruyorum. Hava o kadar soğuk ki evin içi buz gibi buz gibi donuyorum. Mutfağı hafiften toplayacağım ama daha temizlik zamanı değil. Mutfağı hafiften topladıktan sonra ben bir şeyler yiyeceğim. Sonra sizinle birlikte salonda benim yeni aldığım kıyafetler falan var. Onları size gösteririm, kaldırırım. Onu büyük ihtimalle farklı bir video olarak da buraya yükleyebilirim ama Instagram'a yükledim neler aldığımı. O yüzden beni Instagram'dan at fitnesswithozgi hesabından takip etmeyi unutmayın. Zaten her zaman ekliyorum videoların altına. Şimdi ben şurayı bir toplayayım. Zaten çok fazla bir şey yok. Onları yıkayacağız. Bir iki tanesi sadece elde yıkanıyor. Onları yıkadıktan, makineye koyduktan sonra yemek yiyorum. Etrafı topluyoruz, içeriği. En sonunda yılbaşı ağacını kaldırıyoruz. Çok şükür yani. Bugünkü yapacağımız iş tuvalet temizlikleri. Evi falan filan temizleyeceğiz. Bugün yapacağımız iş ondan ibaret. Çünkü zaten çok geç olacağına eminim. Saat on iki falan olacaktır büyük ihtimalle biz onu bitirdiğimiz zaman. Sonra benim şarjım bitecektir. Yarın da evi süpürürüz, sileriz.
Allah kaybettik yahu. Ne diyorsunuz ya? Onun yeri falan
Post yirmi yedi yaşında.
Ben size söyledim mi bilmiyorum. Avrupa Yakası bitti. Şimdi Yalan Dünya'ya başladık. Yani Avrupa Yakası'yla aynı değil benim hissiyatım için en azından. Ama idare eder, idare eder. Hiç yoktan iyidir. Sıkılıyorum yoksa yabancı dizilerden sıkıldım artık. Şimdi şeyleri toplayacağız dediğim gibi size. Buraya böyle bir sürü spor kıyafetimi koymuştum. Onları güzelce katlayacağız. Yerine koyacağız. Sonra şu ağaçtan kurtulmamız lazım.
Gece açık fotokopiciye uğruyoruz. iki, üç, silin.
Sızdı mı acaba? Ne seven bir tanımıyorum.
Ay vallahi belim ağrıdı benim daha şimdiden. Ne o?
Ağızları var, dilleri yok yani. Uyar oğlu insanlar.
Yuvarlak yuvarlak yapıp arka arkaya koyarsak o zaman her şeyi görebilirim. Neyi istediğimi, neyi istemediğimi rahat rahat. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Taytların hepsini buraya koysak anca sığar gibi. Şimdi düzeltmeyi bitirdim orayı. Şu ağaç kaldıralım artık yani. Yıl bitti neredeyse, hala ağaç burada.
Ay onursuz kadın mı yapmış?
Ay bize.
Çok tatlı gözüküyorlar, elma gibi.
Bazı açıklamalarım olacak.
I always love this. An original musk. I wonder how this smells. Refresh your old mascara. TikTok. Dazzle. Makeup looks lately. All these in the oh, you want a mint? From please. Ah, this is too good. Ready. Kate Tangerine Boy. Only two of these already. In hate summer the water.
I'm thinking I should've rest all night long. She put.
I hung out with my bestie Lena. Usually I'm like, but I just was like, you know what?
Bunu temizleyeceğiz.
I don't consider myself an accountant and everything. And then now I have a fire lit on my hair. Lately, well, I say lately, everybody is like, oh, this high. Tell yourself, stop being so hard on yourself, girly. Because I, I feel like material things. I don't really for me. I got to most of my the last right now, the last of us, and I literally last I was tired.
Bir başka yeri daha temizliyoruz şimdi.
I went back to bed. Maybe don't waste it going my laundry. I actually feel like I get done. So let's take a walk in the closet. It actually was until I left. I love it.
Şimdi ufak tuvalete geldim. Bir dakika ben eğileyim sizin için çünkü kamerayı tekrar indirip kaldırmakla uğraşamayacağım. Şimdi ben tuvaletleri temizlerken biraz fazla abartıyor olabilirim belki. Ama bunlar tuvaletlerin kokusu. Bunu söylemiştim daha önce size, böyle bastırıyorsun, takıyorsun yerine. Şu, bu köpük olan şey var ya hani Instagram'da falan filan herkes de görüyorsunuz, böyle sıkıyorlar, köpük oluyor o. Bu böyle köşelere kafasını sokup <laughs> ondan sonra temizlediğimiz şey. Bir de son ürünümüz. Şu tabletler. Bunu daha önce İngilizce yaptığımda göstermiştim. Bunu koyuyorsunuz. Sonra yarım saat boyunca sifon çekmemeniz gerekiyor. Bunları da koyacağız. Şöyle oraya sıkacağım bunu. Evet. Oldu galiba. Evet. Şimdi birazcık zaman geçtiğine göre şöyle size azıcık geri alayım. Şimdi bunu alacağız tuvalet fırçasıyla. Şöyle şuralara girelim. Böyle. Bunu şimdi bu kadar bırakacağız saatlerce. Sabah sifonu çekeceğiz. Aa, sabun doldurmamız lazım. Aklıma gelmedi.
E burada yok ki o çerçeve. Neydi bize büyü?
Baktıklarında. Ne bileyim yani.
Yok tatlım yok. on dakika bir tuvaletteyim.
Anlayamadım ki. Olabilecek insanlar olmalı.
Banyomu hep spor salonunda yapıyorum. Ha, burada da sadece mesela sabahları eğer işe gitmeden önce saçım pisse o zaman da sadece saç yıkıyorum. Şimdi buraları böyle yaptım ya, bunları bir de böyle siliyorum ki. Çünkü çok fazla dediğim gibi kireç var suların içinde. Bunu böyle bırakırsan her yer kireç oluyor.
İş. Ah ah.
Abo, kırdım ya bunu ben. <laughs>
Hayır tamam yapma ya.
<laughs> Saçma bir açı farkındayım ama değiştiremedim şu an kameranın açısını. Size iyi geceler diyeceğim. Sabah Fabian'ın babaannesine gideceğim. Öğlen yemeği yiyeceğiz beraber. Yarın bize tatil de cuma günü. Sonra eve geri geleceğim. Temizliğimize devam ederiz. Akşama kadar yerleri süpürürüz işte. Ondan sonra şey yaparız, sileriz ederiz. Sonra ben o videoyu editlerim. İnşallah pazar gününe kadar yetiştiririm. Ne kadar yorgun olduğumu ses tonumdan da anlayabilirsiniz bence. O yüzden ben size iyi geceler diyorum. Kendinize iyi bakın. Sabah görüşürüz. Bir şey daha gösteriyorum. Ondan sonra gidiyorum arkadaşlar. Şimdi sizle konuştuktan sonra şuraları biraz düzelttim. Böyle buraya sadece unreactable olanları koydum ama burada eksiklerimiz var. Bazıları kirli de. Bir de şu eşofmanla üst oraya sığmadı ne yazık ki. Ondan sonra alta diğer marka taytlarımı koydum. Gördüğünüz gibi hiçbirini neredeyse giymiyorum. Bazen evde giyiyorum bunları, o kadar. Buraya işte eşofmanları falan koydum böyle. Veya işte günlük giydiğim pantolon benzeri ama tam pantolon olmayan şeyler var. Burada da şortlarım var. Güzel oldu bence burası, bayağı böyle daha düzenli oldu. Aynı şeyleri daha iyi sığdırabildim şimdi. Nasıl oldu bilmiyorum. Hiçbir şey çıkartmadım yani. Günaydın. Şimdi evimizi temizliyoruz. Bak söz verdim size, yapıyorum. Kıymetimi bilin lütfen. Aslında sadece size söz vermemden dolayı değil de evi birazcık pislik götürdüğü için de olabilir. Ama şöyle bir şeyi gerçekten fark ettim. Fabian yokken ev bu kadar da pislenmiyor yani. Gayet düzgün. Şöyle bakarsanız tam orası birazcık dağınık. Şimdi toplayacağız oraları. Ama onun dışında pek de bir şey yok. Dün çiçeklerime su verdim. Orkidemle konuştum. Orkidem çok güzel şey veriyor, çiçek veriyor. Göstereceğim sonra size. Şimdi işte salonu bir toparlayalım. İçerideki odalara bakalım. Oralarda dağınık bir şey var mı toplanacak. Onları toplayalım. Ondan sonracığıma bu sırada da toz alacağız tabii ki mantıken. Ondan sonracığıma da süpürmeye başlayacağız. Şimdi toz almaya başlıyorum. Çok güzel bir oyun bu. Bu Türkiye'de var mı bilmiyorum da varsa buna bakabilirsin. Nobody is Perfect diye bir oyun. Fabian'ın topu her yerde. Önceden biz koltuğun üstüne bunları seriyorduk. Ama Almanya bayağı soğuk arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani şunu serseniz de üstünüze hiçbir etkisi olmuyor. Ama esas örtülerimiz bunlar. Dünyanın en yumuşak tatlı örtüleri. Çok seviyorum. Şeyi de silelim. Her yeri görebiliyorsunuz, ben oraya tepeye sildim. Şu an en çok korktuğum şey bir yerden örümcek çıkarsa. Orkidemi düşürdüm.
Buralarda neden kuru toz aldığımı merak etmiş olabilirsiniz ama çoğu şey ahşap olduğu için zarar gelmesin diye böyle almak zorunda kalıyorum. Ay yazık, bu bile tozlanmış kız. Bunu sizinle beraber mi temizlemiştik? Bunun üstünü açtım tam. Abi. Göstermekten utanıyorum ama şu hale bakar mısınız? Rezalet. Yine rezalet. Bir de benim alerjim var ha. <laughs> Şimdi şu köşeleri de halledelim, bitiyor. Ne hikmetse burası çok tozlanmış. Normalde burası en çok toz toplayan yerlerden biri. Hayır bir de bu tozlar nereden geliyor cidden anlamıyorum ya. Camı kapıyı falan hiç açmadım neredeyse hiç. Sadece içeri girip çıkarken açtığım var işte. Fabian'ın oyun aletleri. Stres topu bak. Gelen bir sürü şey vardı, onları açıyorum. Şimdi bunlar böyle bir uygulama bu, Payback diye. Bir tane kartınız var. Onunla işte kuponları tanımlıyorsunuz. O kuponlardan size puan geliyor vesaire. Şimdi şuranın hızlıca tozunu alalım. Sonra içerilere gideceğiz. Burası da ahşap. Gördüğünüz gibi Fabian'ın anneannesi hep ahşap şeyler almış. Sağ olsun. Mecbur kuru siliyoruz. Şuna bakın, çok tatlı değil mi? Bunları böyle buraya koydum. Bence girişimiz çok güzel. Girişimizde değiştirilecek hiçbir şey yok açıkçası. Şimdi eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana alta yorum yazın, tamam mı? Ama yoruma ne yazın biliyor musunuz? Düşüneceğim. Sarı bez yazın yorum. <laughs> Tamam mı? Eğer izlediyseniz göreceğiz bakalım nereye kadar izliyormuşsunuz videoyu. Bu büyük ihtimalle ortalarına falan. Eğer bir iki taneniz yazmazsa gerçekten bozulacağım yani. Bezimi ıslattım ama böyle sadece eğer cam önü falansa bezle sileceğim. Camları şöyle. Allah. Oraya uzanamadım, boyum yetmedi. <laughs> Ama mesela şu masanın üstünü falan filan normal kuru bezle alacağım. Ben odası da yani korku filmi gibi. Tabii ben bazen home office olarak çalıştım. Burası ofis yeri gibi bir şey. Ay bu Türkiye'deki aldığımız şeyin içinden çıkmıştı. Sakızın içinden çıkmıştı. Gamze ile ve Fabian'la denediğim atıştırmalıkların içinde de vardı. <laughs> Onu oraya koymuş. Şunun güzelliği, bir dakika görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın şimdi. Plak çalan aletin güzelliği. İşin kötü yanı çalışmıyor bu. Tamir ettirsek biz aslında bunu salona koyabilsek keşke. Ay saçımın rengi ne güzel. Doğal rengi artık bu. Bir saniye tırmanmamız gerek yine. Oo, çok tatlı. Şimdi burası benim çalışma odam biliyorsunuz. Burada dün bok böceği vardı. Abart, bence evin en kirli yanı bu oda. Niye böyle ya? Ay. Şurası da orman gibi gözüküyor ama bunlar bana Fabian'ın ilk aldığı çiçekler. Bak hala duruyor. Şunlar bana ilk aldığı güller. Bunu Amerika'dan <laughs> getirdi. Şuradaki taşlardan da bir iki tanesi Amerika'dan olması lazım. Bu da yani filtre kağıdı. Niye bunu burada? Ne işime yarayacak bilmiyorum ki. Tutuyorum da böyle su çok tatlı diye. Bu mumu ilk kullandığımız gün içine sinek düştü. Hala o sinek orada. Şimdi yatak odasındayız. Yatağı toplayalım önce. Yatağı değiştirmeyeceğim şimdi. Herhalde çarşamba günü falan bir değiştireyim. O zamana kadar kalsın şimdi. Azıcık cam açalım bence biz. İnşallah bok böceği falan girmez içeri.
Bu da domatula. Önce şurayı ıslakla sileceğimiz için burayı halledelim. Böyle silmek silsin. Tamam, şimdi süpürmeye başlayacağız. Göstermediğim yerde koridordaki yerleri de sildim. Önce şu küçük başlıkla yatak başlıklarını vesaire alacağım. Ondan sonra devam edelim. Kar yağması cidden güzel bir şey. Yani görüntü olarak çok güzel. Dünyamız için güzel çünkü su kaynaklarını arttırıyor ama kar yağdığı için dışarıya böyle yere attıkları şey var ya, tuz deniyor Türkiye'de. Bilmiyorum farklı bir şey mi? Gerçekten tuz mu atıyorlar ama buradakiler taş bildiğiniz arkadaşlar, ufak ufak. Hepsini çektirdiğim için gösteremiyorum. Ama ayakkabılarınızın altına doluyor. Bir bakayım ayakkabının altına varsa göstereyim. Bakın. Evet. Şu ufak taşları görüyor musunuz? O ufak taşlar siz tabii dışarıda yürürken ayakkabınızın altına giriyor. Sonra evin içine girdiğinizde ayakkabıyı istersen çıkart, istersen ayakkabıyla dolaş, hiç fark etmez. Girişte yani şu halının üstüne basıyorsunuz ya. Allah'ım her yer o taşlardan, her yer o taşlardan delireceğim gerçekten. Neyse, sakin olacağım. Bu arada üstündeki Onur Active'in yeni koleksiyonundan çok güzel. Mükemmel. Keşke Türkiye'de olsa da alsanız. Ama hayat şartları. Şimdi yerleri siliyoruz. Suyunu hazırlayalım. Evet. Suyu birkaç kere değiştireceğim. Sadece şöyle yarıya kadar falan doldurdum. Şimdi şundan kalan son parçasını sıkacağız. Ne yazık. Gözüm seyiriyor, görüyor musunuz? Çok korkunç. Oynadım, gözlerime morardı. Sonra bir de bundan sıkıyoruz. Fabian salağı bunun sabit durmasını sağlayan şeyi kırdığı için sağ olsun dönüp dönüp duruyor yerde. Fırıldak gibi. Yalnız ikinci silişimi size göstermeyeceğim. Kusura bakmayın, şarjım çok kalmadı. Her odadan çıktığımda mesela şu an mutfağa gireceğiz. Orası çamaşır odasıydı. Tekrar şey yapıyorum. Suya sokup temizliyorum. Uy, uçtu pis.
Canlar şimdi tuvaletleri de sileceğim ben. Mecburen bitiriyoruz videomuzu. Çünkü malum şarjım bitiyor. Aynı yerde giriş ve aynı yerde çıkış yapacağım. O yüzden merak etmeyin ne oluyor diye <laughs> söyleyeyim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoya like vermeyi unutmayın. Her zamanki gibi yine bu videonun içerisinde, hatta sonunda playlist olarak işte bütün temizlik videolarını koyacağım. Eğer onlara bakıp hepsini izlemek istiyorsanız sakın unutmayın. Çok yorulmuşum gibi böyle <laughs> diye nefes alıyorum ama yani biraz yoruldum tabii eğilip kalkınca, yalan yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar beni unutmayın. Sizi öpüyorum.